Mey biter saki kalır, her renk solar haki kalır. Diploma insanın cehlini alsa da, hamurunda varsa eşeklik baki kalır. Aklı boş insandan hikaye dinlersin, aklı başında insandan hayatı öğrenirsin. Bana ne gözle bakıyorsan, Allah da sana o gözle baksın. Hayatınızda iniş ve çıkışlar yoksa eğer, bu sadece ölü olduğunuz anlamına gelir. Başarısızlıktan korkma. Dağların bile yer değiştireceğine inanın. Ama insanların huylarını değiştireceklerine asla inanmayın. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İçime attıklarımı bilseniz, nasıl bu kadar çok hiçbir şey yokmuş gibi davranabildiğimi düşünürken delirirsiniz. Kıştan sonra baharı verdiğin gibi, sıkıntıdan sonra bizlere selamet ver Allah'ım. Biz çocukken hatıra defterlerimiz vardı. Bir de kalbimiz kadar temiz sayfa ayırdığımız için teşekkür eden arkadaşlarımız. Sahi şimdi neredeler onlar?